Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kürt mitolojisi hakkında keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Ama öncesinde mitoloji nedir kısaca üzerinden geçelim. Mitoloji, Yunanca mitos, masal hikaye ve logos, söz kelimelerinden türetilmiştir. Çok eski zamanlarda gelmiş ve yaşamış olan ulusların inandıkları tanrıların, kahramanların, devlerin ve perilerin hayat ve serüvenlerinden bahseden hikayelerdir. Her toplumun kendine özgü bir mitolojik macerası vardır. Bu mitolojik anlatılar temsil ettiği topluluğun aynası gibidir. Mitolojiler toplumdan topluma farklılık göstermekle birlikte pek çok ortak yanları da bulunmaktadır. Mitolojide geçen öykülerin hepsi hayal ürünü değildir. Birçok mitolojide geçen tufan olayının yapılan kazı ve araştırmalar sonucu gerçek olduğu ispatlanmıştır. Örneğin Yunan mitolojisinde Herkül, Aşil, Theseus, Odysseus, Perseus, Jason, Bellerophon, Orpheus gibi kahramanlar vardır. İskandinav mitolojisinde ise Odin, Thor, Loki, Frigg, Balder, Tyr, Freyr, Hel, Skadi gibi karakterler vardır. Bu tanrılar ve tanrıçalar İskandinav mitolojisinin renkli dünyasında önemli roller oynamış ve efsanelerle dolu bir geçmişe sahiptirler. Mitoloji, insanların hayal gücünün ürünü olan öykülerin ve inançların bir koleksiyonudur. Genellikle tanrılar, kahramanlar ve doğa olaylarıyla ilişkilendirilir. Mitolojinin önemi, kültürel mirasımızı anlamamıza ve insanlığın geçmişine daha derin bir bakış sunmamıza yardımcı olmasıdır. Her milletin olduğu gibi Kürt milletinin de birçok mitolojik kahramanları vardır. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Tüm toplumlar gibi Kürt toplumu da mitolojide ve hayat gerçeğinde doğanın elementlerinden farklı etkiler almaktadır. Kürt kültürünün temelinde ise bu elementler arasında başlıca güneş ve su hakimdir. Güneş, Kürtlerin kolektif bilincinde etkili olurken sosyal psikolojisinde çok önemli etkilere sahiptir. Elbette bunun konum olarak yaşadıkları yerle de büyük bir ilgisi var. Zira Kürtlerin yaşadıkları coğrafya, bol güneş alan ve güneşin etkisi altında kalan coğrafyalardandır. Kürt toplumlarının yaşadıkları yerlerin iklimine baktığınızda güneş ve suyu belirleyici rol üstlenmektedir. İlk sırada Şahmeran var. Kürt mitolojisinde Şahmeran, çok tanrılı dinler döneminde ana tanrıçaların baş ve ellerinde taşıdıkları yılanlar baştan çıkarmayı açıkça ortaya koymaktadır. Kürt mitolojisinde başında taç, kulağında küpe ve gerdanında kolye takılı olan, güzelliği ile göz kamaştıran kadın başlı yılan, antik çağdan bu yana tabletler üzerinde Şahmaran motifi olarak işlenmiştir. Kürdistan'da hemen hemen her evde yılan mitosu olan Şahmaran sureti asılmasının başlıca nedeni de Kürt halkının anaerkil bir topluluk olmasından kaynaklıdır. Özellikle Kürt Mitolojisi adlı kitabın yazarı Cemşid Bender, Toros-Zagros havzasında tanrıçaların ellerinde yılanların olduğu yılan mitosundaki iyilik ve kötülük dualizmini zenginliğin göstergesi olduğunu belirtir.
İnanca göre yılan gömleğini atarak sürekli genç kalmaktadır. Pek çok mitosta Tanrı'nın insana bağışladığı ölümsüzlüğün yılan tarafından çalınmış olduğu rivayet edilir. Kürt toplumunda inanç ritüellerinde bile yılanın varlığı ve önemi bilinmektedir. Mesela Yezidi insancının merkezi olan Laleş'teki Şeyh Adi Türbesi'nin duvarında bulunan yılan hac döneminde öpülmektedir. Batman'ın Beşiri ilçesine bağlı birçok Ezidi köylerindeki ev kapılarının sağ kısmında siyah yılan figürü bulunmaktadır. Ezidilikte yılan adeta bir totemdir. Ayrıca bugün Erzurum'da yılanlı gözeler, Horasan ile Kars'ta yılanlı göller, yılanlı pınarlar ile yılanlı ocaklar bulunur. İnsanlar bu mekanlarda hastalıklarına şifa ararlar. Günümüzde de tıp ve eczacılıkta yılanlı rozetlerin sembol olarak kullanılması bu inancın uzantısıdır. Özcesi, Toros Dağları eteklerinde medeniyete beşiklik eden kentlerin başında gelen Tarsus'ta Şahmaran efsanesi kadim kentin sembolüdür. Yine Zagros Dağ silsilesinde bulunan Hakkari'de Şahmaran efsanesi antik çağdan günümüze kadar süregelmiştir. Şahmaran'ın önemi ve özelliği doğurganlık sembolü olmasıdır. Pek çok Kürt yerleşim merkezinde halen evlenecek genç kızlar el emeğiyle işleyip hazırladıkları Şahmaran resminin bu mitolojik efsanenin bereket ve mutluluk getireceğine inanırlar. İkinci sırada Simurg var. İran'ı halkların mitolojisi ve edebiyatına dayanan efsanevi, iyicil bir kuştur. Bu kuşun öleceği zaman bir tür ateş olup kendi kendini yaktığı ve kendisinden yeniden doğduğu rivayetler arasındadır. Simurg, Kürt sanatında kuş şeklinde kanatlı dev bir yaratık olarak resmedilmiştir. Efsaneye göre bu kuş o kadar yaşlıdır ki dünyanın yok oluşuna üç kez tanık olmuştur. Efsaneye göre kuşların hükümdarı olan Simurg bilgi ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilirmiş. Kuşlar Simurg'a inanır.
Yolculuktur ve aynı zamanda Kürt mitosundaki Rüstem'e Zal ile de bağlantılıdır. Üçüncü mitolojik karakterimiz Simurg adlı kuşun büyüttüğü albino olan Zal'ın oğlu Rüstem. Diğer adı ile Rüstem'e Zal, Kürt mitolojisinde insanlığın en güçlü varlığı olarak gösterilir. Yunan ve Kürt mitolojisindeki benzerliklerden biri de Herkül ile Rüstem benzerliğidir. İkisi de birbirinde güç, kuvvet bakımından benzemektedir. Rüstem Kürt mitolojisinde bir aslan ile boğuşan ve aslanı yenen bir karakterdir. Rüstem, Kürt mitolojisindeki birçok hikayede kahramanlığıyla ve cesaretiyle öne çıkar. Birçok macerada ejderhaları, canavarları ve düşman ordularını yenerek halkını korumuştur. Özellikle Kabus'un hükümdarlık sınavını kazanması ve İran tahtına geçmesi gibi önemli olaylara katılmıştır. Rüstem'in hikayeleri Kürt mitolojisinin temel taşlarından biridir ve Kürt halkının kimliğinin bir parçasıdır. Rüstem, cesareti, gücü ve adaleti temsil eder ve Kürt mitolojisindeki diğer kahramanlarla birlikte halkın tarih boyunca karşılaştığı zorluklarla mücadelesini yansıtır. Ancak Rüstem'in hikayesi sadece savaş ve zaferle değil, aynı zamanda trajediyle de doludur. En ünlü trajedilerinden biri Rüstem'in oğlu Sohrab ile olan mücadelesidir. İkilinin karşılaşması birbirlerini tanımadan önce bir savaşta karşı karşıya gelmeleriyle başlar ve sonunda Rüstem oğlu Sohrab'ı öldürür. Bu trajik olay aile bağlarını ve babalık duygusunu derinden etkiler. Dördüncü ise Demirci Kava efsanesi, yani Kava'ya Hesinkar. Demirci Kava, Kürt mitolojisinde acımasız hükümdar Deak'a isyan eden mitolojik bir kahramanın öyküsüdür. Bu hikaye Asur başkenti Ninova'da geçer ve Kava, Deak'ın zulmüne karşı halk ayaklanmasını önderliğinde gerçekleştirir. Aynı zamanda Kürtlerin milli bayramı Nevroz, da başlama hikayesi olarak anlatılır. Kava efsanesine göre iki bin beş yüz iki bin altı yüz yıl öncesinde Zuhak, bazı kaynaklara göre Dehak, adında Asurlu çok ama çok zalim bir kralın altında yaşayan Kava adında bir demirci vardı. Bu kral tam bir canavardı ve efsaneye göre her iki omuzunda da birer yılan bulunuyordu. Bu iki yılanı beslemek için her gün halktan iki çocuğu sarayına kurban olarak getirtip aşçılarına bu iki çocuğun beyinlerini yılanlarına yemek olarak verdiriyordu. Aynı zamanda bu canavar kral ilkbaharın gelmesini engelliyordu. En sonunda bu zulümden bıkan ve bir şeyler yapmak isteyen Armayel ve Garmayel adlı iki kişi kralın sarayına aşçı olarak girmeyi başarırlar. Ve kralın yılanlarını beslemek için beyinleri alınarak öldürülen çocuklardan sadece birini öldürüp diğerinin gizlice saraydan kaçmasına yardımcı olurlar. Böylece ellerindeki bir insan beyni ile kestikleri bir koyunun beynini karıştırarak yılanlara verirler. Her gün bir çocuğun kurtulmasını sağlamış olurlar. İşte bu kaçan kişilerin Kürtlerin ataları olduğuna inanılır. Kaçan çocuklar Kava adlı demirci tarafından gizlice eğitilerek bir ordu haline getirilirler. Kava'nın liderliğindeki bu ordu bir yirmi Mart günü zalim kralın sarayına yürüyüşe geçer ve Kava, kralı çekiç darbeleriyle öldürmeyi başarır. Kava etraftaki tüm tepelerde ateşler yakar ve yanındakilerle birlikte bu zaferi kutlarlar. Böylece Kürt halkı zalim kraldan kurtulmuş olur ve ertesi gün ilkbahar gelir. Son bölüme geçmeden önce sizlerden DİROKAME Akademi kanalına abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Son olarak belki de ilk defa duyacağınız Kürt mitolojisinin görkemli kahramanları Bervari ve Hızır. Bervari ve Hızır, Kürt mitolojisinde önemli bir ikili olarak kabul edilir ve genellikle birlikte anılırlar. Her ikisi de doğanın koruyucuları olarak görülürler ve insanlara yardım etmek, rehberlik etmek ve korumak için var olduklarına inanılır. Hızır, genellikle yaşlı bir adam olarak tasvir edilir ve bilgelik, iyilik ve koruyuculuk gibi değerlerle ilişkilendirilir. Kürt toplumunda özellikle dağlık bölgelerde ve su kaynaklarında yaşayan bir koruyucu olarak kabul edilir. Ona dua edilir ve yardım istenir. Özellikle de doğal afetler veya zor zamanlarda. Hızır'a atfedilen mucizeler ve iyileştirici güçler de yaygın bir inançtır. Bervari ise Hızır'ın yardımcısı ve eşidir. Genellikle genç, dinç ve güçlü bir figür olarak tasvir edilir. Bervari genellikle dağlarla, vadilerle ve diğer doğa unsurlarıyla ilişkilendirilir. Onun da doğanın koruyucusu ve insanların rehberi olduğuna inanılır. Bervari'nin yardımı, özellikle doğal afetlerden korunmak, bereketi artırmak ve toplumu bir arada tutmak için istenir. Bu ikili, Kürt mitolojisinde doğanın koruyucuları ve rehberleri olarak önemli bir rol oynar. İnsanlara yardım etmek ve doğal dengeyi korumak için var olduklarına inanılırlar. Kürt toplumunda derin bir inanç ve saygıya sahiptirler ve yaşamın her alanında önemli bir etkiye sahiptirler. Kürt tarihinin zengin dokusunu keşfetmeye hazır mısınız? DİROKAME, binlerce yıllık kültürün, direnişin ve sanatın izlerini sürmeniz için bir portal açıyor. Bizi takip edin, sağlıcakla kalın.